Ve Kur'an sahipsiz ve Kur'an yetim. Bugün birilerine bayram, yarın başkalarına bayram.
Gidi günler diyeceksiniz. Meğer tatlı günler o günlermiş diyecek.
Allah'ın inayeti sizinle beraber olsun. Sahabe efendilerimiz niyetin Allah için olmasına çok önem verirlerdi. Mesela Kur'an-ı Kerim ganimeti mubah kıldığı halde ganimetten kaçan çok insan vardı. Mesela bunlardan Amr ibn As kendisine ganimet teklif edildiği zaman öyle üzülmüş, öyle müteessir olmuştu ki, Ya Resulallah, ben Müslüman oldum, eliyle de işaret ederek şuradan bir ok yiyeyim diye, şehit olayım diye, ganimet alayım diye değil. Allah rızası o kadar derince gözetiliyordu ki, birisi bir gece bir gürültüyle uyanmıştı. Ve sonra mescitte bir başkalarıyla bir araya gelince, mescitte bu mesele bahis mevzu edildi. Biri dedi ki bu gece bir gürültü oldu. Öteki ben de o gürültüyü duydum dedi. Ve sonra birdenbire aklına hemen bir şey geldi. Sözü kesti ve tembihte bulundu. Ben gece o gürültüyü duydum ama namaz için kalkmamıştım. Bir böcek beni sokmuştu, ondan dolayı uyanmıştım. Bilesiniz yani namaz için kalkmamıştım ben. Namaz için kalkmışsa namaz için kalkmamıştım demez zaten, o da yalandır. Fakat o gece uyanmasının arkasında böcek ısırması olduğundan dolayı neye karşı titiz davranıyor? Gece o saatte bu adam uyanıktı, acaba geceyi ihya mı ediyordu? Hayır, o benden uzaktı, ben o maksatla kalkmadım. Onun anlayışı buydu. Böcek ısırdı diye gece uyanıp da gece o saatte uyanık olduğunu başkalarına anlatan insanlar da vardır. Adım adım kimin arkasında? Ayşe validemiz, Hazreti Ömer ve Kastalani'nin tespitine göre 20 küsür insan veya 20'ye yakın insan kendi nifaklarından korkuyorlar. İhtimal amellerinin içine bu mevzuda bir kısım gıllı karıştığı endişesinden dolayı böyle sarsılıyor, temelden endişe duyuyorlardı.
Hazreti Ömer acaba bende nifak var mı endişesini duyuyor. Ayşe validemiz bende nifak var mı endişesini duyuyor. Ne nifakı olacak? Ayşe validemiz gözünü açmış, İslam'ın temsilcisini görmüş. Hazreti Ömer öyle bir Müslüman olmuş ki olunmaz onun ötesinde Müslümanlık. Fakat bununla beraber sahabi şundan endişe ediyordu. Ya Resulallah, namaz kılıyorum ben. Özeni özene kılıyorum. Çok hoşuma gidiyor öyle namaz kılmak. Fakat bu arada biri görüyor. Ben hiç istemiyorum o görsün de beni sena etsin. Sonra da diyor ki, söylüyor sağda solda. Falan adam ne güzel namaz kılıyordu. Ben bundan rahatsız olmuyorum. Rahatsız olmak şöyle dursun, belki biraz da hoşuma gidiyor benim. Acaba bunun içine bir şey karışıyor mu endişesiyle? Allah Resulüne gelip soruyor bu meseleyi. Onun içindir ki muhbiri sadık şöyle diyor. İlk defa insanlar haşrolduğu zaman müminler arasından sigaya çekilecek insanlar var. Birisi can siperhane mücadele etmiş, düşmanla yaka paça olmuş, göğüs göğüse savaşmış ve sonra ölmüş. Allah Celle Celaluhu çağıracak sahih hadis. Kulum ben sana mal verdim, menal verdim, can verdim, sıhhat verdim, afiyet verdim, İslamiyet'e hidayet verdim, yollar açtım. Sen ne yaptın? Yolunda yaka paça oldum, savaştım, göğüs göğüse kavga ettim. Allah şöyle buyuracak, hem de şahit getirerek. Hayır, sen kavga ettin, belki çok cesur, hiç yerinde durmayan bir insan, ateş gibi bir insan desinler diye. Ve onu dediler, mükafatını aldın. Şimdi yüzüstü sürüyün onu cehenneme buyuruyor. Demek ki mücadele etmek bir iş ise onun ruhu ayrı bir iş. İkinci alimi çağırırlar. Alim olsaydım o akibet bana ait olduğundan korkardım. Ama bir arkadaşımın bir zaman ikaz ettiği gibi, ahmak sen kendini bir şey biliyor mu zannediyorsun demişti. Ve ben onunla teselli oluyorum. O kardeşimi orada şahit göstereceğim, ben alim değilim. Çünkü öyle o suyu akibete maruz, alimlerin akibetine maruz kalmadan Allah'a sığınırım. Bağırsakları gövdesinin etrafında dolanacak, cehennemde ya fulan diyecekler. Sen bize hak ve hakikati anlatıyordun. Anlatıyordum ama anlattığım dünyanın çok uzaklarında dolaşıp duruyordum.
Çağıracak Allah. Sana ben sıhhat verdim, mal verdim, menal verdim, ilim verdim, ne yaptın? Hiç durmadan anlattım. Bir kürsüden indim, öbürüne bindim, ondan indim, ona bindim, ondan indim, ona bindim. Kahvelerde dolaştım, sinema pistlerine sıçradım, çıktım, hak ve hakikati anlatmaya çalıştım. Evet, yaptın bunu. Fakat sen yaptın ki din adına cihat yapıyor desinler. Ve bunu dediler. Seni başlarına aldılar a münafık. Sürün yüzüstü cehenneme. Servet sahibini çağıracak. Sana servet verdim, imkan verdim. Sen bana imkan verdin, ben de onu yurt yaptım, yuva yaptım, mescit yaptım, mabet yaptım, okul yaptım. Yolunda harcadım. Hayır, sen bütün bunları yaptın, sana ne cömert, ne sahi, ne civan mert insan. Cennetin koridorlarında dolaşıyor desinler diye. Ve dediler. Desinlere ise şayet mükafatı desinler. Ve dediler. Sürüyün yüzüstü cehenneme diyor. Şevkinizi söndürmek istemem. Fakat ihlas çok önemlidir.